Niyazi Ulugölge, Manisa'da ilk kez katıldığı müsabakalarda iki altın madalya kazanan Foça İlkokulu birinci sınıf öğrencisi Kaan Yüksel'i makamında ağırladı. Yüksel'i tebrik eden Kaymakam Ulugölge kendisine bir de bisiklet hediye etti.
Foça Kaymakamlığı özel bir konuğu ağırladı. Kaymakam Niyazi Ulugölge, Foça İlkokulu birinci sınıfta eğitim gören ve Manisa'da düzenlenen karate müsabakalarında iki altın madalya kazanan Kaan Yüksel'i makamında konuk etti. Başkan Ulugölge, yedi yaşındaki Yüksel ve karate antrenörü babası Kudret Yüksel'i tebrik etti.
Gayretleri devam eder. Göğsümüzü kabartmaya devam edersin Kaan. Aferin sana.
Davete madalyalarıyla birlikte gelen minik sporcu Kaymakam Ulugölge ile bir süre sohbet etti.
Çocuk bayramı senin bayramın, sizin bayramınız. Dünyada çocuklara armağan edilen tek bayram yirmi üç Nisan. Atatürk bizlere armağan etmiş.
Niyazi Ulugölge, Kaan Yüksel'in yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da kutladı. Kaymakam Ulugölge, Yüksel'e ziyaretin sonunda günün anısına bisiklet hediye etti.